Hepinize yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kagura oynayacağım. Kagura orta oyunun en güçlü A P'lerinden bir tanesi. Özellikle fokus atmak istediğiniz karakteri fight'tan hani şemsiyenin verdiği menzille çok rahat bir şekilde düşürebiliyorsunuz. Tabii karakter, hangi karakter olduğuna bağlı diyeyim. Yani çok böyle uçan kaçan hoplayıp zıplayan bir karakterse sıkıntı yaşay- yaşayabilirsiniz. Bunun için de stun özelliğinizi kullanabilirsiniz. Kagura'yı çoğu kişi oynamayı bilmiyor. Oynadığını zannediyorlar ama nasıl kullanması gerektiğini bilmiyorlar. Kagura'nın iki tane hani bilmeniz gereken şeyi var. Bir şemsiye elinizdeyken, bir şemsiye elinizde değilken. Şu an mesela şemsiye elimdeyken mavi skill'lerimi kullanabiliyorum. Mavide mesela en önemli bilmeniz gereken şey W'sunun verdiği bir dodge yeteneğidir. Stunları çok rahat bir şekilde dodge'layabilirsiniz, ultileri falan. Bunları da oyun içerisinde size göstereceğim zaten. Şemsiyeyi attığımızda da skill'lerimiz mora çalıyor arkadaşlar. Mor renk oluyor. Mor tarafı tamamen hasar tarafı. Ee, mordayken ultiyi attığımızda daha fazla hasar vuruyoruz. Maviyle hasar attığımızda karakteri birazcık ittiriyoruz. Yani şöyle kısa bir menzil ittirmiş oluyoruz ama hani onu istediğimiz konuma doğru yönlendirebiliriz. Ee, W'suyla çok rahat bir şekilde hareket edebilirsiniz. Ee, hareket etmek için o kadar çok şeyi var ki hangisinden bahsedeceğimi şaşırıyorum gerçekten. Q'yu atıp W ile üzerine de dönebilirsiniz. Q'yu ne kadar uzağa atarsanız hani o kadar uzağa gidersiniz arkadaşlar. Bu mesela şu an çalıda kaldığı için şemsiyem. Çalıdayken size görüş de verir. Mesela çalıya attığınızda eğer orada birisi varsa size onu gösterir arkadaşlar. Ee, şemsiyenizi atmaktan korkmayın. Çalılardan sık sık görüş alın. Şimdi biz bir tapa gidiyoruz. Tapta Kaja çok fazla açılmış. Ölecek bu. Kaçamaz. Flash'ı olabilir ama benim de infazım var. Bu öldü ya. Ama Kufra'nın pasife kaldı. Selena falan da gelmiş. Bu arada e, Q'yu attıktan sonra şemsiyenizin eline dö- elinize dönmesi için geriye doğru çekiliyorsunuz ya. Geriye doğru çekildiğinizde o düşmana stun atıyorsunuz. Aynı zamanda Q'ya bastığınızda W'ya direkt döndüğünüzde tekrar o kişiye stun atabiliyorsunuz arkadaşlar. Stun yeteneğini çok iyi kullanmanız gerek. Özellikle öldük. Özellikle oyunun early aşamasında kimi stunlayacağınızı bilirseniz çok fazla iş yapar. Ben alev atışı girenleri de gördüm.
Flash girenleri de gördüm. Ama ben her zaman infaz girme taraftarıyım. Bunun nedeni ise şimdi ben mordayken ulti attığımda çok fazla hasar çıkartıyorum. Ama mesela karşımdaki kişi büyü defansı çıktıysa çok az bir canla kaçabiliyor. İnfazla da çok rahat bir şekilde onu öldürebiliyorum. Veya early oyununda bana infaz çok fazla getiri sağlıyor arkadaşlar. Bu arada Kagura kombolu, kombolu çarlarla oynandığında daha fazla iş yapıyor. Mesela Tigreal, Atlas çok güzel oynayanlar tabii ki. Öyle kendi başına göre hareket edenlerden bahsetmiyorum. Ve hani sizinle birlikte oynayacak sürekli olarak, yani sizin ultinizi falan takip edecek tanklarla çok güzel işler yapabilirsiniz. Burada çok güzel hasar attım ama kuleden çok fazla hasar yedim. Kaçarım bundan. Bu arada mesela şemsiyenizle slow etkisi de yaratabiliyorsunuz. Ben mesela kaçarken bunu çok fazla kullanırım. Zaten oyun içerisinde siz de bunu fark edeceksiniz. Kagura birçok hero'yu C T'liyor arkadaşlar. Mesela karşıda Alice varsa Q'ya atıp direkt ultiye bastığınızda adam tek yiyor. Eğer kar sopası yoksa gerçekten ölüyor. Bu arada bu kostüm çok iyi değil mi ya? Bak abi bütün kostümleri açık ama ben bunu çok seviyorum. Oyunda ilk aldığım kostüm buydu. Ve çok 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 güzel bir kostüm gerçekten. Ya insana Kagura'yı sevdiriyor. Bazıları da Kiraz Cadısı'nı çok seviyor. Ben de nedense ona bir ısınamadım. Kagura genelde A D C suikastçı counter'ı diyebilirim ya. Çünkü böyle mesela fight'ta bir orta oyun dönüyor, tamam mı? Mesela şuradaki gibi. Şemsiyeyi istediğim yöne doğru yönlendirerek aa, istediğim kişiyi çıkartabiliyorum ya da istediğim kişiye hasar atabiliyorum, istediğim kişiyi stunlayabiliyorum. İstediğim kişiyi stunlama konusunda birazcık şöyle, e, düzelteyim yani, değinim diyecektim ama düzeltmek daha mantıklı geldi. Şemsiyeyi attım mesela, üç kişi var yan yanalar. Şemsiyeye döndüğümde üçüne de stun atıyorum. Çok nice bir etki bu da. Aa, bu arada Atlas pek iyi değil sanırım. Bak mesela boş bir ulti. Bak mesela abi şemsiyeyi attım, ultiye bastım. Roger'ı istiyorum. Roger'a doğru gidiyorum. Tak ölüyor. Bu kadar basit abi yani. Gerçekten Kagura'yı çok iyi kullanmak istiyorsanız şöyle bir elli altmış maç atmanız lazım. Hani elli altmış maç atacaksınız okey ama her şeyini öğrenebilecek misiniz? Orası da şey, build mesela build olayı falan da var. Hadi karakteri öğrendin diyelim. Build de çok önemli. Tek atmak istiyorsanız bazı build'leri, bazı itemleri kullanmanız gerekiyor. Mesela nedir? Kagura'ya zorunlu çıkmanız gereken iki item. İkisi de birisi işte kader saati, birisi yıldırım copudur. Büyü nüfusu zaten bütün büyücülere late aşamasında çıkılan itemlerden.
Ama ben Kagura'ya zorunlu olarak mesela kar sopasını çıkarım. Çok güzel bait atarım karşıdakine numara yapmak için kar sopası çok nice oluyor. Onun dışında kristal kasarım. Kristalden sonra da büyü nüfuzu botu, adalet kılıcına giderim. Büyü nüfuzu botu dedim. Bot dedim. En son iteme. Allah'ım. Oruç oruç böyle video çekersen işte Kübra böyle aklın gider. Umarım yanlış bir şeyler söylememişimdir. Aa, büyü nüfuzu çıkarım, adalet kılıcı. <laughs> En son item. İtem bu şekilde ama mesela, e, böyle çok can çalmanız gereken yerler oluyorsa konsantre çıkabilirsiniz. Bu arada Q'ya bastınız mesela şemsiye elinizde değilken şemsiyeyi elinize geri aldığınızda bir kalkan kazanıyorsunuz. Bu da sizin çok işinize yarar. Mesela şemsiyeyi düz bir şekilde attınız, geri geri giderken şemsiye elinize geri geliyor zaten. Tam şemsiyeyi attığınız yönün tam tersine yürürseniz kalkan kazanıyorsunuz. Bu arada şemsiyenin menzili de bayağı art, yani artmış demeyeceğim ama bayağı var yani menzili. Fight'ta istediğiniz gibi oyun yapabilirsiniz. Kagura biraz akıl oyunu gerektiriyor ya. Hani oynayabilen gerçekten oynuyor, oynayamayan da fidliyor arkadaşlar. Yani öğrenmeniz gerek. Klasikte öğrenebilirsiniz. Sıralıda girip de ilk maçınızı atmayın gençler. <laughs> Burada Roger buff almaya çalışıyor. Deneyelim, aldırmamaya çalışacağız bakalım. Uş. Oha. Oha, komboya bak. Abi çok iyiydi. <laughs> Abi bu A P'ler çok güçlü ya. İki kişi üç kişiyi kestik resmen. <laughs> Oyuncuyuz lan biz. Gerçekten çok güzel bir alandı ya. Bayıldım. Bu arada jungle'ımız da güzel oynuyor. Ama midde biz güzel darladığımız sürece jungle rahat edecektir. Rahat rahat farm yaptığı sürece de öne geçecektir. Yani arkadaşlar bu işler böyledir. Bu arada biz bir pusu atıyoruz. Bakalım kim gelecek? Bu öldü. Ultim geldi zaten. Baksana abi. Yani gerçekten müthiş ya. Sen mükemmel bir detaysın Kagura. Kagura oynamak gerçekten çok... Lan manam bitti. Kagura oynamak gerçekten çok beceri gerektiriyor bence. Aa, hani bazı hero'lar vardır. İlk oynamanızda bile oynarsınız ama Kagura'yı çoğu kişi çözemiyor arkadaşlar. Hani çözdüğünü zannediyor ama birini çözersin, ikisini çözersin. Diğerlerini çözemezsin.
Şöyle biraz kombosundan bahsedeyim isterseniz. Ya ben genelde çok farklı kombolar biliyorum ama yani en çok yaptığım şu. Şemsiyeyi attığımda ultiye basıyorum. Ondan sonra Q'ya tekrar basıyorum. Yani adama tekrar bir hasar atıyorum. Sonra W ile şemsiyeme dönüyorum. Stun atıyorum. Ondan sonra da mavideyken mavi ultimi kullanıyorum. Mesela şunu yapmayanlar var. Q, ulti, Q. Yani dur baştan söyleyeyim. Kombosu Q, ulti, Q, W, ulti. Bu şekilde. Ama mesela Q, ulti, W, tekrar ulti yapanlar da var. Eğer ki çok daha fazla hasar çıkartmak istiyorsanız, tabii birazcık da el hızı gerektiriyor burası. Şey yaparsınız, Q'ya basarsınız, ultiye atarsınız. Sonra Q ile tekrar şemsiyenizi konumlandırabilirsiniz. Çünkü siz ultiye attığınızda adam olduğu yerde durmuyor sonuçta. Tekrar şemsiyeyle ultinizi konumlandırabilirsiniz. Ben çok farklı şeyler yapıyorum. Tamamen fight'taki durumuma bağlı değişiyor. Zaten karakteri çözdükten sonra siz de... Bu arada ben niye bu Selena'ya sürekli kafa atıyorum? Karakteri çözdükten sonra siz de kendinize göre bir combo düzenleyeceksiniz. Abi keşke Kagura'ya kolektör getirseler ya. Ya da böyle ne bileyim değişik bir epik getirseler. Hep aynı kostümler var uzun süredir. Kagura'da böyle farklı bir şey görmeyi istiyorum. Star geldi ama böyle daha şaşalı bir kostüm gelse keşke. Hani Legend falan <laughs> bilmiyorum gelmez herhalde ama bir kolektör gelebilir belki. Umarım gelir. Çok hoş olacağını düşünüyorum ama bakalım ya, belli olmaz. Maviyi Alice'e salacağız. Alice manası bitiyor. Alice zaten mavi aldıktan sonra çok güzel hareketler yapabilen bir hero. Mana üzerine bir ultisi kurulu olduğu için oyunun genelde late aşamalarında jungle salıyor mavi. Tabii bizim jungle'da <laughs> Fanny var. O maviyi salamaz ama işte biz de karşınınkini de izliyoruz. Abi Kagura oynamak çok güzel. Baksana mesela Atlas'a boş bir ulti attırdık. Gel buraya Zilong'u. Ay öldüm. Abi Kufra neden yukarıya gittin? Gelseydin ya bize. Şu oyunda zaten kendi başına oynayan tankları sevmiyorum abi. Ya korumaya oynayacaksın ya da toplu oynayacaksın. Bu ikisinden başka çaren yok senin. Hani agresif yapabilirsin ama early'de yapabilirsin. Late'de canını okurlar yani. Tam early'de tanklar iyi iş yapıyor ama late'de yapamazlar. Lord'a girdiler, alırlar Lord'u. Yetişemeyeceğiz. Bozdular mı? İyi bari bozdular. Bu arada kristali de çıktık arkadaşlar. Artık vurduğumuz yamulur. Yani Kagura'nın zaten <laughs> en böyle hasar atan itemleri Job, Kader Saati, Kristal biliyorsunuz. Bu üçü bir hasar hero'sunu direkt tekliyor. Tabii komboyu düzgün yaparsanız. Bu arada onlar öldü abi.
Roger'a bak ne kadar hızlı koşuyor ya. Ben bunlara bir şeyler yaparım ya. Ölür bakalım. Hop. Yapıştı direkt. Baksana tek yedi. Tek yedi tek. Ama canı da yarımdı tabii. <laughs> Bitmez herhalde ya. Üç kişi öldü ama Atlas doğacak. Şu Roger'ı öldürsek aslında oyun çok rahatlayacak da adam fokus yemiyor. Çok hızlı koşuyor. Fırtına falan da çıktı sanırım. Minyonları iteyim. Lord'u falan alamayız zaten şu an. Ama birisini tekleyebilirim şu an. Bir çimde falan bir pusu atabilirim. Hey. Kagura ne için vardır? Bunun için tabii ki de. Kar sopasını da aldık zaten. Güzel bait yapabiliriz. Şimdi tek yapmam gereken güzel bir konum alıp çıkaracağım kişiyi belirlemek. Roger olursa iyi olur. Eğer Roger'ı fokuslayamazsam Lord'u verebiliriz. Bakalım. Tek hataya Lord gider abi. Bakalım. Buralardan geleceklerdir. Ben bir pusacağım. Yani teklerim diye düşünüyorum. Kaja falan gelirse direkt tek yer. Roger belki kurtulabilir ama bakalım ya, hata yapmamam lazım. Geliyorlar midden. Güzel fokus atmam lazım. Ultiyi doğru kullanmalıyım. Bu arada oradan çıkmasaydım Selena'yı teklermiştim ya. Öldürebilir mi Zilong'u? Kaja'nın ultisini falan. Oy, öldü Fanny sanırım. Oha, kaçtı. Ben arada kaldım. Ölebilirim. Roger da geldi. Atlas ne yapıyor abi? Aha, ben öldüm. Yok, kar sopası bastım, atla. Çok iyi lan. Çok iyi bekledim. <coughs> Ay boğazıma bir şey oldu. Ne oldu Zilong? Ha? Oynayamadın mı bana? Güzel bekledim. Biraz panik yapıp ultimi kullandım ama. <laughs> Tam Lord gitti abi. Sattılar. Seri bir şekilde alalım Lord'u hemen. Geleni teklerim. Ya abi bende bir hastalık ya bu stunlara kafa atma. Gerçekten hastalık. Canıma bak, çıldırıyorum. Hmm. Lan Lord da bana orada. Ay. <laughs> Ya oğlum. Çok kötü. Ölüyordum az daha. Selena'ya kafa attım. Ayrıca yakması bayağı bir hasar attı. Bir de geldi Lord vurdu üstüne. Allah'ın cezası Lord. Alice öldü. Ne yapacağız? Lord'u da alamadık. Büyük olasılıkla Lord'un etrafında bir yerde saklanıyorlar. Yani iki kişi mi üstte? Burada bak, bir tanesi buradaymış. Diğerleri nerede acaba? Neyse bir dolaşalım mı? Şurayı iteyim de.
Roger mid'de. Aslında yok, Atlas gördü beni ya. Peşimden geliyor. Bu da önümüze düştü. <laughs> Ultimi kullanmadım. Bu da ölür. Bu da ölür abi. Güzel. Roger'ı da öldürebiliriz. Yakalayabilirsek tabii. Ben stun yedim. Ya Selena sen ne yapıyorsun? Durmadan bana stun atıyor ya. Ona yardım etmeye çalışacağım. Güzel güzel. Alisa mavilerini hızladık. Gelen olursa teklerim ama gelmeyeceklerdir. Yani risk almak istemezler. İki kişi ölü, direkt lord yaparız. One years later. Evet Selena gel bakalım. Oy. Ona doğru gitmeyi düşündüm de Kaja'yı <laughs> görünce bir korktum açıkçası. <laughs> Alırız Lord'u abi. Gelen olursa da teklerim ben. Yani kafanızı yormayın. Kaja tek yer benden. Bir yaklaşsın hele. Ama mavi şey yok. Ultim yok, mor ultim. Ama halledeceğiz ya. O iş, o iş. Çok güzeldi. Çok güzel oynadık orayı. Ultim olmamasına rağmen W'nun stun'ını çok güzel kullandım. Bu arada ultim geldi. Bakalım. Sen ve Çığ keseceksiniz. Gel buraya Selena. O iş. Cana bak ne kadar hasar attım. Biter ya. Maç biter bence. Şu an çok güçlü ya. Genelde alınıyor yani, ya first'ten alınıyor ya şeyden. Bu arada <laughs> flash'ını boşuna attı. Ki ultiye basmadan önce, yani ulti basacak menzilde olduğunu anlasaydım da şey kar sopası basardım. Mana az ya, mana bitiyor. Atlas güzel topladı ama ben mükemmel bir ulti attım. Kule hasarından da çıktım. Çok güzel oynadık orayı. Ama canım çok az ya. Yine bitmeyecek herhalde. Allah'ım az daha kafa atıyordum yine Selena'ya. <laughs> Ultim geldi de mana yok. Ulti basacak. Ulti bassam bile daha fazla hasar çıkaramam anca düz vuruşla. Mecbur döneceğiz base'e. Yine bitmedi abi, şaka mı ya? Hadi bitsin artık hadi.
Niye bitmiyor bu oyun? on sekiz dakika oldu. Çok güzel ya. Ben bu kostümüne de bayılıyorum. Bu arada bunun şu pembe renklendirmesi var. Onu da alacağım. O da çok hoş. Seviyorum. Kagura'nın bütün kostümleri açık ama bilmiyorum, o pembeyi daha çok seviyorum <laughs> nedense. Spesiyelinin pembesi çok hoşuma gidiyor. Hop hop hop. Hadi gelin ya. Çok sıkıldım. Bitirelim artık. Selena Reis bir stun denemesi yapıyor başarısız bir şekilde. <laughs> Aslında Chou güzel bir flash'la birini çıkartırsa çok güzel olabilir. Oha, Selena bana ne vurdu? Bayağı hasar atıyor Selena ya. Biter herhalde. Bir güzel bir ultime bağlı. Bak yarı canlı şu an. Khufra da güzel bir hareket yapsa iyi olurdu. Ne yaptı orada? Khufra bir şey yaptı. Göremedim bak. Minyon geliyor abi, girmemiz lazım. Bak Roger'ı da tuttum. Canları çok az. Güzel gördü bizimkiler. Ay sesime bir şey oldu. Boğazım iyice acımaya başladı. Gir gir abi, öldürürüz. Vur kuleye, vur vur vur, bitti hadi. Tutamadı. Öldü. Kill de bana kaldı. <laughs> Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.